Selamünaleyküm. Bugün Tosbağa'yı muayeneye hazırlayacağız. 4 yıldır yatıyordu. Bir şansımız deneyelim, çalışacak mı? Çalışmazsa da yedek akü getirdim. O şekilde deneyeceğim. Araba 4 yıldır muayeneye girmedi. Bayağıdır da kullanmıyordum. Neredeyse yani bir geçen yaz sadece bakım yaptırdık, getirdik. Yağ değişti, getirdik, koyduk. Bir daha hiç marşa falan basmadım. Bir şansımı deneyeceğim anam. Ne oldu? Allah Allah. Evet. Bismillah. Akü de yaptırdığım zamanki ilk akü. Yani çalışmama ihtimali çok yüksek ama biraz benzin pompalayalım hatta. Şöyle yapalım. Buradan şöyle iyice bir ayarı verelim. Şimdi marş yapalım. Yok. Bu akü olmaz. Arabayı ilk yaptırdığımda aldığım akü 8-10 yıllık bir akü. Bugüne kadar iyi dayandı. Şimdi bunu değiştireceğiz. Yordu. Bir akü taktım, yoruldum. Hadi bismillah. Hiç hareket yok. Hiç gram hareket yok. Bu nasıl çalışacak? Aslında tosbağalarda şöyle bir şey var. Üçüncü vitese takıp arabayı ittirdiğinde çok daha kolay çalışıyor diyorlar. Bilmiyorum. Anam ne oldu lan? Bir aldı. Bir şeyler oldu. Oha. Çeyrek marşta aldı. Dur oğlum. Ha? Aferin kuzuma. Koçum.
Çok güzel, harika. Şu anda hiçbir problem yok. Egzozu bir yerden kaçırıyor galiba ama tam emin değilim. 2 dakika bir çalışsın. Birazcık yağlansın. Şu bitik aküyü de koyayım. Bunu da. Ya mesela burası hala yeşil gösteriyor ama ben inanmıyorum. Bunlara inanmıyorum. Bazen zaman ayıramadığım için satmak istiyorum. Ama sonra binince de acayip hoşuma gidiyor. Eski arabaların keyfi bir başka oluyor. Seviyorum namussuzu ya. Bakamıyoruz ama seviyorum. Şu an keyifli keyifli gidiyorum. Ağır ağır. Güzel bir yıkayım. Tertemizce yıkayım. Daha bu arabayı hiç oto yıkamacıya yıkatmadım. Hep kendim yıkadım. Abi kırmızı da bekliyorum. Adam geliyor arkamdan vuruyor ya. Ben anlamıyorum ya. Bu tosbağanın kaderi nedir ya? Adam geldi tam bana vurdu. O da kırmızıda bekliyor. Ben de bekliyorum. Geldi tıklattı. Ya niye vuruyorsun diyorum. Arkadan sıkıştırıyorlar diyor. Yani beni ittirerek yol mu vermeye çalışıyor? Evet, muayene işlemlerimiz devam ediyor. Arabanın silecek motoru çalışmıyor. Su atmıyor. Bir sanayiye götürüp ona baktıracağım.
Silecek fıskiyesi su atmıyordu. Sanayiye gelmiştim ama içerisinde su bitmiş. Ne hikmetse. Onu kontrol ettik, su koyduk, o da çalışıyor. Normalde bu modellerde böyle elektrik, biz bunu elektrikli pompa yaptık şu şekilde. Ama normalde bu modellerde şuraya bastığınızda atması gerekiyor. Bu da aracın önünde bir yedek lastik var. Yedek lastikteki havayı kullanarak depodan, su deposundan buraya su püskürtüyor. Ama biz bunu dediğim gibi şöyle elektrikliye çevirdik. Hah, attı. Bunu bu şekilde yaptık. İlk deneme maalesef başarısız oldu. Size kusurları göstereyim. Aracımız uzun bir zamandır yattığı için muayene ücreti 10.930 lira çıktı. Epeydir muayenesizdi. Ayrıca arka frenimizde bir sıkıntı var. İkisi aynı oranı tutmuyormuş. Fark 130'dan fazla diyor. Sağdaki rot başında boşluk var dedi. Rot kollarında yine sağ tarafta boşluk var. Bir de sinyal lambası rengi hatalı dedi. Şu sinyal lambalarının üst kısmı, sinyal veren kısmı sarı olması gerekiyormuş. Fakat bunlar yani Amerikan arabaları gibi. Bunlar öyle değil. Bunun sistemi öyle değil. Folyo yapıştır gel dediler. Başka şeyi yok yani. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bunun sinyali bu şekilde. Aslında şöyleydi. Bunlar Amerikan arabalarındaki gibi komplesi yanıp sönüyordu aslında ama biz hani bu şekilde yaptık. Bir problem olmaz diye. Ama oluyormuş. Üst, yani renginden dolayı problem oldu. Kırmızı yanmaması gerekiyormuş. Üstüne sarı bir folyo yapıştıracağız. O şekilde götüreceğiz. Amerikan arabaları da tek çeşittir aslında. Eski Amerikan arabaları. Fren yaptığınızda hepsi yanar. Sinyal verdiğinizde de hepsi yanıp yanıp söner. Bu şekilde ama hani bu herhalde yeni bir yönetmelik var. Eski arabaların hepsi mi bu şekilde yapılıyor bilmiyorum. İlk götürdüğümde 2000, yani daha doğrusu son muayene 2018'de girmiş. 2018'de böyle bir şey söylememişlerdi bana. Bugün söylediler. Görüşürüz. Aracın eksiklerini sanayide yaptırırken kaldığımız yerden devam edeceğiz.